Ee, şey lazım. Ee, yani çok daha bilinmesi, görülmesi gereken bir oyun Hades kesinlikle. O konuda sevindim. Hades'i yılın oyunları seçmişler. Seçebilirler. Seçilmeli. Hani Hades güzel oyundur çünkü. Ama canımı sıkan tek nokta en iyi anlatının, yani en iyi hikaye anlatısının Hades'te olmasıydı. Hades çok güzel bir oyun ama yani hikayesine bakmak istediğimiz zaman hikaye anlatımı konusunda yani iki bin yirmide çok daha güzel oyunlar çıktı ki yani birinci sırada zaten Last of Us koyarım hikaye anlatımı konusunda. Ama hadi Last of Us'ı beğenmediklerini düşünelim. Yani gene daha iyi oyunlar vardı Hades'ten hikaye anlatımı konusunda. En çok garip takıl yani çok garip gelen kısım oydu. Onun haricinde ödüller genel olarak bence iyiydi yani. Hani hikaye anlatısı çok garip yani. Hades'in yılın oyunları ödülü alması ilginç olmadı mı? Olmadı yani. Hades yılın oyunları ödülünü hak edebilecek kadar iyi bir oyun. Daha iyi oyunlar tabii ki bence var. Hani benim kişisel bakış açım anlamında tabii ki var. Ama gene bir jürinin bakış açısına göre Hades'in yılın oyunu olması beni şaşırtmıyor. Hades çok iyi bir oyundu. Gerçekten çok iyi bir oyundu. O yüzden hiçbir sıkıntım yok Hades'in yılın oyunları ödül alması. Benim gibi benim tek sıkıntım hikaye anlatısı konusunda Hades'in ödül alacak kadar iyi olduğunu düşünmüyorum. Hades'in var bir hikaye anlatısı.
Hmm.
Kötü de değil ama o kadar iyi olacağını düşünmüyorum. O kadar iyi olduğunu düşünmüyorum.